Kahve yapmayı çok sevdiğim için barista eğitimi almaya karar verdim.
UNICEF ve TESK ile birlikte yürütülen çocuk işçiliğini önleme programı kapsamında İstanbul Esnaf Sanatkarlar Birliği ile UNICEF'in ortaklaşa yürütmüş olduğu projeye bir yıl önce başladık.
Kahve nasıl yapılacağını öğrendik. Kahvenin tarihçesini öğrendik. Farklı kahve türlerini öğrendik.
Çok fazla pratik yapma imkanımız oldu. Bu eğitimlerin alınması ciddi anlamda pahalı olduğu için bu eğitimi ücretsiz olarak almak çok önemliydi. Baristalık eğitimi sonrasında iş imkanı sunulması da bizlere aslında çok fazla cazip geldi.
Birçok kafede bizim öğrencilerimizi görebiliyoruz. Yalnız barista değil, bunun dışındaki çeşitli mesleki eğitim taleplerini de karşılamakla yükümlüyüz ve karşılamak için de kararlıyız.